Arkadaşlar merhaba. Bugün tanıtacağım sitenin özelliği şu. Anında, yani e, Satoshi'yi kazanır kazanmaz anında hesabınıza yatıyor kazandığınız Satoshi. Siteyi tanıtayım önce. Keno Bitcoin adı. Şuradan birkaç tane daha özellik göstereceğim. Hepsini kullanacaksınız. Hepsi de aynı anda e, kazandığınız Satoshi'yi yatırıyor. Önce buraya Bitcoin cüzdan adresinizi giriyorsunuz. Yani Gmail hesabınızı girmenize gerek yok. Ya e-mailinizi ya da Bitcoin adresinizi giriyorsunuz. Ben mail ile giriyorum. Burada yine bir Good. Tamam. Buraya giriyoruz. Bildiğiniz e, tombala gibi diyebiliriz. altı tane yerleştireceğiz. Önce bir reklam gelecek diye gelmedi. Çünkü adblock'u duraklatmamışız. Ee, altı tane yerleştiriyoruz bundan. Yerleştirdikten sonra play diyoruz. Bakın bir çıktı. Başka çıkmadı. Success, yani başarılı diyor. Bir satoshiniz hesabınıza yatmıştır diyor. Şimdi tekrar denemek için ne yapıyoruz? Tekrar denemek için aşağı iniyoruz. Burada ee, tekrar bunu giriyoruz. Book. Şimdi bir daha yaptıktan sonra zaten ödeme kanıtını direkt göstereceğim. Maksat biraz kazanalım, onu görün. Dediğim gibi reklam çıktı. Bir tane daha play diyoruz. Yani şanslı olduğunuz zaman geliyor, olmadığınız zaman gördüğünüz gibi bir. Bana yirmi de geldi, yani altı tane de bulduğum oldu. Bakın iki defa bir yaptık. Bunları şimdi göstereceğim yattığını. Özelliği bu, güzel olan şey, yani beklemiyorsunuz kırk sekiz saat ya da işte on bin, on bine ulaşmasını falan beklemiyorsunuz. Direkt hesabınıza düşüyor ne kadar kazandıysanız. Göstereyim şu Keno Bitcoin dedikleri. Bakın daha demin birer kazandık. Bir tane daha kazanalım. Hemen direkt düştüğünü görelim. Diğer uygulamaya geçeceğiz. Bundan sonra complete.
Yani diğerleri gibi uzun uzun böyle hani bir hafta beş gün beklemenize gerek kalmıyor bunlarda. Yani çok fazla yüksek bir meblağ vermiyor ama yine de denemeye değer. Boş vaktinizi harcayabilirsiniz. Ee, bunları deneyebilirsiniz. Evet, iki geldi bakın bu sefer. iki kazandığınız zaman yani şurada sıralamayı gösteriyor. Bir tane çıkarsa bir, ikiye üç, üçe beş derken altı tane bulursanız yirmi veriyor. Ben yirmiyi buldum daha önce, onu söyleyeyim. Şimdi diğer bir özelliğimize gelelim. Burada Earn Bitcoin Watching Videos diyor. Video izleyerek Bitcoin kazan diyor. Demin kazandığımızı da göstereyim. Şimdi hemen düşer buraya. üç kazanmıştık galiba, değil mi? Yenileyelim. Kayıt programı çalıştığı zaman bilgisayar biraz yavaşlıyor. Bilgisayarımız da çok iyi değil. Gördüğünüz gibi hemen üç hemen hemen hesabımıza yattı. Bekletme yok. Ee, şimdi video izleyip izleyeceğiz. Yine aynı adresimizi giriyoruz. Burada her zamanki gibi burayı dolduruyoruz. Play a game. Watch video diyoruz. Burada daha yüksek kazanıyoruz. Ona göre. Onu da hani en fazla yirmi kazanıyoruz falan ama bunda garanti on veriyor. Şey değil. Play diyoruz burada. Ses olmaması lazım. Sesi kıstım. Şimdi beklememiz gereken saniye bildiğim kadarıyla otuz veya kırk arası bir şey oluyor. Zaten otuz saniye, otuz beş saniye geçtikten sonra hemen şurada on satoshiniz yattı diye bir bildirim geliyor. O bildirim geldikten sonra zaten hemen buraya bakacağız. Anında yatıyor. Bekletme yok. Bundan sonra bir tane daha göstereceğim. O da anında. Yani burada gördüğünüz her şeyi anında yatırıyor. Bekletme yok. Ama yalnız şöyle söyleyeyim. Sadece e, Xapo cüzdanla yatırıyor. Diğer cüzdanları bilmiyorum. Galiba yatırmıyor diğerlerine. Sadece buna anında parayı yatırıyor. Gördüğünüz gibi on satoshiniz yattı diyor. Tamam dedik. Burayla işimiz kalmadı. Bir de göstereceğim. Şu vardı. O buraya gelsin. Buraya şimdi on satoshimiz düşecek. Gördüğünüz gibi hemen bakın on yattı. Şuradan da görebilirsiniz. on buradan yattı. Şimdi bir de bu var. Yine aynı site. Hepsi aynı site içinde. Hepsi yukarıda yazıyor. Bunu da göstereyim. Hızlıca. House. Pardon.
Bunda da bildiğiniz Çarkıfelek oyununu her, hepimiz biliyoruz. Çarkıfelek oyunundaki şeyin aynısı. Şurada reklamımızı görelim. Yavaş, hız, e, orta, yüksek diye çevirme hızları var. Ortayı seçtim. Spin dedim. Döndürdüm. Bakalım ne çıkacak. Burada bir de çıkabilir. E, on beş de çıkabilir. Bize dokuz çıktı. İyi. dokuz da iyi. Hani göstermek istediğim şey aslında paranın hemen hesaba geçtiği, yattığını göstereceğim. Gördüğünüz gibi dokuz direkt canlı canlı düştü. Bu site bu kadardı arkadaşlar. Ba-, e, kay-, vakit geçirebilirsiniz. Yani zamanınızı harcayabilirsiniz. Hiç değilse bir şey beklerken sınırı da yok. İstediğiniz kadar yapabilir. Yani sınırsız bir olay. E, kanalıma ab-, abone olursanız sevinirim. Videoyu beğen-, beğenmeyi unutmayın.